Standart klasik yolla prostat biyopsisi olduktan sonra bazı şikayetler ortaya çıkabilir. Klasik e, prostat biyopsisi nedir? Sizin makatınıza ultrason probuyla girilmiştir ve makatınızdan e, prostatla ilgili örnekleme yapılmıştır. Bundan sonra ortaya çıkabilecek en önemli şikayet meniden kan gelmesidir. Bu meniden kan gelme olayı yaklaşık üç erkekten bir tanesinde görülür. Bunların dışında e, idrardan kan gelebilir ve bu kanama genellikle hastaların çoğunda bir günden az sürer. Makattan kan gelebilir ve bazı prostat hastaları prostat biyopsisinden sonra idrar yapamayabilir. İdrar yapamadıkları zaman hastaların birkaç gün sondalı kalmaları gerekebilir. Bunların, bu şikayetlerin hepsi geçici şikayetlerdir ve genellikle herhangi bir tedaviye neden olmadan kendi kendine geçerler. Bunların dışında doktorların korktuğu aslında en önemli e, şikayet, komplikasyon, enfeksiyondur. E, genellikle yüz hastadan yüz tane prostat biyopsisi yapılan hastaların iki tanesinde bu şikayet görülür. Enfeksiyon ortaya çıktığı zaman hastaların ateşi ortaya çıkar ve e, bu hastalar hastaneye yatırılıp ciddi bir ilaç tedavisine alınırlar.